Merhaba sevgili izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Kısa bir süre ara vermek durumu oldu. Çok gezdim. Anadolu'nun hemen her tarafına epey sıkıştırılmış programlarla dolaşmak durumunda kaldım. Yani herhalde içinde bulunduğumuz pandemi tedbirleri sebebiyle fazlaca sıkışmış, bunalmış insanımız şöyle bir ferahlama arzusunda bulundu ki normalin çok üstünde bir konferans talebiyle karşılaştık ve dediğim gibi Hakkari'den Edirne'ye, Sinop'tan Mersin'e, Muğla'dan Ardahan'a, vatan toprağında neredeyse ayak basmadık yer kalmadı gibi bir şey. O yüzden bu ayrılık da fazla uzamasın diye her ne kadar dünya ayrılık dünyası ise de elden geldiğince uzatmamak adına. Bu arada Sezai Karakoç Üstad'ı uğurladık. Uzatma dünya sürgünümü benim derdi ve sürgün bitti. Ne kadar sevildiği, ne kadar gönüllere dokunduğu galiba insanın en iyi cenazesinde anlaşılıyor. Monna Rosa şairi, sürgün ülkeden başkentler başkentine şairi, olur aya karşı kirli çakallar mısrağının sahibi veda etti. Sevdiklerine kavuştu inşallah. Derecesi âli, mekanı cennet olsun. Beş hececiler diye anılan şairler özel bir yer tutar. Divan şiirinde aruzla şiir yazmada mahir olan hemen hepsi aynı durumdadır. Özellikle Han Duvarları şairi Faruk Nafiz aruzla şiirde yirminci yüzyılda emsali zor bulunur bir yıldız olarak parlar. Ama işte onlar bir yol ayrımına gelindiğini düşünmüşler. Aruzdan bir ayrılma kararı vermişler. Aruza veda demişler. Hatta adını da öyle koymuşlar. Aruzdaki başarısını hecede sürdürmüş mesela Faruk Nafiz. Kimdir bu beş hececiler? Bir çırpıda isimlerini saymakta hep zorlanmışımdır. Faruk Nafiz Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek. Bu defa teklemeden saymak kısmet oldu. Her birinin ayrı bir yani bahse değer yönü bulunmaktadır. Han Duvarları Faruk Nafiz ama ben onun e, o şiirini çok sevmekle, çok takdir etmekle beraber Aruz'la yazmış olduğu şiirlere daha fazla hayranlık beslerim. Cidden muhteşemdir. Artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok. Bir yer ki sevenler, sevilenlerden eser yok. Bezminde kadeh kırdığımız sevgililer yok. Bir yer ki sevenler, sevilenlerden eser yok. Onun aruzlu şiirlerindendir. Ah eden kimdir bu saat kuytuda? Sustu bülbüller hıyaban uykuda. Şimdi ay bir servisimindir suda. Esme ibad, esme canan uykuda. Başka sevdalardan almışsan nefes, başka yerden, başka vadilerden es. Doğmasın ruhunda ani bir heves, esme gülşenden ki canan uykuda. Keza Faruk Nafiz'in yine aruzla yazılmış harika eserlerinden biridir. Ama heceyle yazdığında da söylenecek söz yoktur. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, bağrımda dayanmadık bir yer bırakmadan git.
Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı, andırıyor ışıksız evimde pencereler. Biraz yeşermek için beklesin artık kışı, çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna, buğulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz. Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna, hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz. Bin fersahtan duyarım kimle gülüştüğünü, alnından öz kardeşin öpse ben irkilirim. Değil yalnız ardına kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini bilirim. Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü daha candan görürüm senden uzaklaşınca. Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü, bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Bu da yine Faruk Nafiz'in fakat heceyle yazdığı çok parlak bir şiiri. Aslında ben size Orhan Seyfi'den bir şiir okuyacaktım. Söz uzadı, mevzu beş hececilerin isimleri üzerinde dolaşınca bu kadar bir örneklendirme oldu. Orhan Seyfi Orhon'un, ki bu beş hececilerin en yaşlısı Orhan Seyfi, en genci Faruk Nafiz'dir. Yaş farkı dedimse üçü beşi geçmez de, yani en eskileri Orhan Seyfi'dir. Orhan Seyfi'den ise bahsedilirken iki nokta daima hatıramı ziyaret eder. Biri Ali Emiri Efendi'yi anlattığı kısım, bir delikanlıyken, çocukluk gençlik arasında bir yaştayken, Sahaflar Çarşısı'nda Ali Emiri, Ali Emiri Efendi'yi izlemesi, takip etmesi, onun faaliyetlerine bakması, onu örnek alması filan cidden dokunaklı hadiselerdir. Onun sahaflarda duyduğu heyecanı, bir kitapla karşılaştığı zaman gözlerindeki sevinci, pazarlık yaptığı zamanki heyecanı vesaire Orhan Seyfi'den dinlemek lazım. Bir de Orhan Seyfi'nin Bir İzdivacın Ardından şiiri hatırıma düşer. Okuyacağım şiiri dua ama bir izdivacın ardından şiirine de bir nazar edelim, bir atfı nazar edelim. Her akşam muhakkak tesadüfümüz, yolumun üstünde yine sen varsın. Ne bu neşeyle gülümseyen yüz, vefasız galiba çok bahtiyarsın. Sen beni aldat da bu aşk oyununda, git başka birinin uyu koynunda. Hiç şüphen olmasın güzel boynunda, aşkın vebali var bir günahkarsın. Uzaktan gülersin, gülümserim ben, bakışır geçeriz bir şey demeden. Bilmem ki bu garip gülümsemeden ben ne kastederim, sen ne anlarsın.
beste görmüş bir şiiridir. Aksaçlılar, yaşı bugünlerde altmışı geçmiş olanlar Yaşar Özel'in sesinden belki hatırlayacaklardır. Dedim ya, Orhan Seyfi'den okuyacağım şiir Dua. O dönemin insanlarında bazen bizi şaşırtan dini hassasiyetler görürüz. Niye şaşırtan diyorum? Çünkü bir rüzgara tutulmuşlar ve dini havadan epeyce uzaklaşmışlar, sekülerleşmişler, hatta karşı tarafa geçmişler hissi verirler. Bazen bu doğrudur da, yani gerçekten öyle durumlar da az değildir. Ama Orhan Seyfi'de samimi bir mümin edasıyla kaleme alınan şu şiir gerçekten dikkat çekici. Yüce Allah'ım, şu karanlık yolları bizi sana ulaştıran yollar et. İhtirasla kilitlenmiş kolları birbirini kucaklayan kollar et. Muhabbetin gönlümüzde hız olsun. Güttüğümüz hakka varan iz olsun. Önümüzde uçurumlar düz olsun. Yolumuzda dikenleri güller et. Dalalette bırakıp da insanı, yapma arzın en korkulu hayvanı. Unutturma doğruluğu vicdanı, bizi sana layık olan kullar et. E, hakikaten samimi bir mümin edası sezilmiyor mu? İnsan ilahi feyze kavuşmazsa, hakka kul olmazsa hayvan gibi olur demenin ötesinde arzın en korkulu hayvanı olur diyor ki son derece doğrudur. Vicdanı, merhameti bir tarafa bıraktığı zaman insan cidden, hani vardır ya, sanırım Hazreti Mevlana buyuruyorlar. İnsan var, şeytan bakar, iblis bakar ona, iyi ki insan değilim der. Yani kendinden kötü olduğunu görür. Biz kötüyüz hani tard edildik ama insan değilim iyi bari der. İnsan var, melek bakar, ah insan olsaydım der. İşte insanın hikayesi. İblisten aşağı, şeytandan aşağı olabilir mi? Mümkün. Melekten yukarı olabilir mi? Mümkün. Ruhuyla, nefsiyle insan. Allah'a aşık ruh ve Allah'a düşman nefs. Muazzam çelişki. İnsan o demek. Ve bir harp devam ediyor. Bedenin bindiğin eşektir. Dizginleri sen tutuyorsun ve sen ruhsun. Ey insan, salimen güt şu eşeği de, yolculuk var ahire, selametle ulaş. İşi eşeğe bırakırsan ancak ahıra gidersin demektedir. Yani insanın maddiyata mahkum olması halinde nasıl bir feci akıbet bekliyor kendisini? Hazreti Mevlana böyle ifadeye koymuşlar. E tabi şiirdeki nükte, e bu insanlar yabancımız değiller. Yani rüzgar onları savurduysa bir yere kaybımızdır. Birçoğunu da savurdu işin doğrusu. Kaybettik. on dokuzuncu yüzyıl Türk'ün en uzun asrıdır.
Büyük fırtınalara maruz kaldık. Düşman kavi, talih zebun, dert çok hem dert yok. Efendim, öyle bir halde kaldık. Kafaları karıştı insanların. Olmayacak işlere tevessül ettiler, yanlış yollara saptılar. Ve o hengamede gelenekten aldıkları terbiyenin tesiriyle Allah'ım önümüzdeki karanlık yolları sana ulaştıran yollar et tarzında sızlanan, dua eden, şiirin adı da dua zaten. Son kıtayı bir daha okuyalım. Dalalette bırakıp da insanı, yapma arzın en korkulu hayvanı, unutturma insanlığı, vicdanı, bizi sana layık olan kullar et. Bir başka vesileyle daha önce sanırım zikretmiştim. Memleketim olan Denizli'de, şehrin merkezinde bulunan İşhanı'nın kapısında parayla, ticaretle, teraziyle, alıp satmayla, kar gütmekle meşgul olunacak yerde Babadağlılar İşhanı'nın kapısında besmele çek gir çarşıya, selamı da unutma ha. Metreyi kısa tutma, kiloyu noksan çekme ha. Hakka hizmet eylemektir, halka hizmet eylemek. İyi dinle şu sözü sen yabana atma ha. Alış derken, veriş derken, ölçü tartı satış derken, paraya pula tapma ha, insanlığı unutma ha diye altı mısra bugün dahi ziyaretçilerine hitap etmektedir. Görmek mümkündür. Yani dünya denen şey, kendisine aldanırsak, efendim, cazibesine kapılırsak, Hazreti Yunus Emre'nin aldangaç dediğini göz ardı edersek, bizi mahvetmeye aday ve buna kabiliyetli. Ve dünya asla övülmedi ne ayetle ne hadisle. Hiç bir övgüye mazhar değil. Hep zaten dun, aşağı, alçak, dünya, değersiz, kıymetsiz, aşağı, alçak, şerefsiz, şeref yoksunu falan demektir. Kelime manası da budur. Ama hiç övülmeyen bu dünya, çok övülen, hep övülen ahiret hayatının da tek kazanç yeridir. Velhasıl nasıl yaşayacağını bildiğin takdirde emsalsiz bir kazanç yeri, bilmediğin takdirde akıl almaz zararların, hüsranların merkezidir dünya. Gelin bunu ustalar ustası Sultan-ı Şuara Baki merhuma söyletelim. Akıl oldur gelmeye dünya metaından gurur, müddeti devri felek bir demdir Adem bir nefes. Akıllı odur ki dünya metaından dolayı, makamı, mevki, işte serveti, şöhreti, parası, pulundan dolayı gurur gelmeye. Akıllı odur. Ona derim akıllı. Akıl oldur gelmeye dünya metaından gurur. Müddeti devri felek bir demdir Adem bir nefes.
Hayat dediğin şey bir andır ve insan bir nefestir, o kadar. Aldığın nefesi dahi vermek için alıyorsan hiçbir şeye güvenemezsin, benimdir diyemezsin. Eskilerin sahip oldukları, tapusuna malik oldukları yer bile kendilerine sorulduğunda bekçisiyiz demeleri de işte bundandır. Vesselam.